Günaydın canlarım, hepinize Perşembe gününden günaydın, hayırlı sabahlar. Düğün gecesinin ertesi sabahı bugün. Çok yorgun bir şekilde uyandık güne.
Gece dörtte
Vallahi gece dörttü yattığımızda. <laughs> Şu an saat on buçuk. Bütün vücudum ağrıyor. Bütün ayaklarım ağrıyor. Gece misafirlerim vardı. Düğünden sonra biz de oturduk kuzenlerle. Balkonda gece kahvesi içtik yine. O yüzden böyle e, gece dörtte uyuduk vallahi. Şimdi de kalktık. Çocuklar yatıyorlar daha. Nasıl toz oluyor Ali?
Çok
Hmm. Çocuklar yatıyorlar. Uyuyorlar daha. Çayı koydu Ali Hoca. İnciri toplayayım dedi. Artık yavaş yavaş incirimiz oldu. Meyvesini yiyeceğiz inşallah. Aha kızım uyandı. Ha? Uyuyor annem Nilay. Günaydın aşkım. Günaydın bebeğim. İyi yıka yüzünü, iyi yıka. Öyle olmaz. Bir iki defa su sür yüzüne. Ne?
Erken kalktım.
Erken mi? Saat on buçuk. Dörtte uyudum kızım ha. Akşam buradaydık ya işte Mehmet amcan, Mehmet dayıngil, Hakan amcangil falan hep birlikte, anneannen falan hep birlikte burada oturduk, kahve içtik.
Kendi de uyanmak değil mi diyeceğim?
Kendin ayaktaydı da. Ay. Ay vallahi Aylin'le Yakup da o saate kadar bizdeydi. Çünkü şey hani e, Hakan abinin oğlu Fatih falan onunla iyi anlaşıyorlar. Onlar da oynadılar. Çok güzel bir hava var bugün ya. İskenderun'da maşallah böyle bir havayı görmek mümkün değil. Maşallah subhanallah, ağzımı da hayra açayım da. <laughs> Sanki başka bir memlekete gelmişim gibi. Çünkü İskenderun aşırı nemli bir e, iklimi var. Şu an gökyüzünün güzelliğini görüyor musunuz? Nasıl tertemiz, pırıl pırıl ve efil efil esiyor yani. Ay incirlerimiz çok güzel. Dün komşum gelmişti, balkonda oturduk. O arada da bir tane incir e, Ali gördü, kopardı, komşuya verdi. Aa bunu bak kuşlar oymuş. Yemişler. Aşağılardan şey yapmaya gitti Ali, toplamaya.
Ay ay çiçeklerim açmış. Ay. Kendime gelemiyorum kız. Bugünü nasıl geçiririm hiç bilmiyorum. Biberler susamış. Nasıl kendime gelirim hiç bilmiyorum. Bu da maşallah bayağı gelişti bu çiçeğimde. Günaydın. Sağ ol Kadriye abla. Ah.
Ya ne üç dört tane daha olur.
Yok mu baş? Dört tane mi çıktı?
Var da daha tam olmayı.
He. He. Akşama da oluyor ya. Öğlen güneşini. Şuradakine baktın mı Ali? Yok, olmamış belli.
Yarın var.
Hmm.
Ya da akşam artık.
Bazıları e, öğlen güneşini de aldıktan sonra akşama güzel oluyor.
Şöyle, şöyle.
Ah, kahvaltıdan önce miydi?
Zaten
Baba
Nilay'a bırak bir
kahvaltıdan önce.
baba
tanesini.
Kahvaltı.
baba da ben diyeceğim.
Yiyin.
Zaten kahvaltıdan önce yine zaten.
Yok, ben yemem kahvaltıdan önce. Siz yiyin, Nilay'a da bırak. Birinde Nilay'a yediririz. Artık geçen sene maşallah çok yedirdim Nilay'a incir. Çok seviyordu bir de. Bakayım içine. Yok yok, yemeyeceğim.
Bir tane, iki, iki.
Hmm. Ay şifa olsun. Ay çok lezzetli maşallah.
Ne?
Bugün günlerden ne?
Perşembe annem.
Perşembe yarın hastaneye gidiyoruz ha.
Hangisi için?
Aylin için.
Benim benim.
He evet doğru. Yarın senin için. Abingilinkini daha ileriye atmış.
Yani senin.
Tokilerdeymiş ha benimki.
Seninki çok güzeldi.
Hmm.
İki de.
Alper, Alper yine iyi.
Nerede?
S S K'da.
Burada aşağıda mı? Hmm.
Benimki ta Tokilerdeymiş. Uzak bayağı.
Yakın olsa hiç sorun değil. Altta Tokyo var ya.
Evet. Neyse artık.
Oraya arabayla gideceğiz değil mi bunu?
Erken çıkarsın. Evet kızım.
Hı?
Toki'ye arabayla.
Motorla mı?
Motorla olmaz.
Niye?
Yok, uzun yol. Şey, ee, bir de hava artık sıcak. Yüzünüze güneş çarpar, olmaz mot arabayla.
Kıpkırmızı.
Değil mi? Çok lezzetli. Ailenin göz için, gözleri için randevu aldık da göz doktorundan yarın.
Benim daha demin de gözüm bulanık görüyordu.
Hmm.
Çayımız kaynıyor mu bir bakalım. Yok, daha kaynamıyor. Ah. Geceden kalma mutfak arkadaşlar. Diyorum ya gece e, saat kaçtı Hakan abi gel iki buçukta gitti. Abim gel bir buçuk gibi falan, saat bir buçuk falan da abimler gitti. İki buçuk üçe geliyordu. Hakan abiler gittiler. Annem falan hep birlikte balkonda oturduk. Kahveler mahveler. Ondan sonra da yallah gece dörttü ben yattım. Yani Ali de ben de yattığımızda gece dörttü. O yüzden e, akşam gece içtiğimiz kahveler bir de bardakla içtik. Ayılalım kendimize bir gelelim diye. <laughs> Suvari içtik anlayacağınız. Çok güzel bir gecenin yani devam ettirdik o güzel geceyi. Sohbet, muhabbet bizim balkonda. Artık ay o günden önceki gece de öyleydi. Rümeysa ile Mert gelmişti. Yeğenim, Elif falan. O gece de öyle saat bir buçuğa kadar oturduk. Bugün kendime nasıl gelirim <laughs> gerçekten bilmiyorum.
Tabii.
Nilay.
Canlar, kahvaltımız hazır.
Bundan istiyorum.
Ali şöyle çok güzel e, kaşarlı sucuklu pideler aldı.
Al. Aylin yumurtayı getir şuraya beraber yiyin.
Simitimiz var.
Yok istemiyorum.
Şöyle biberli ekmeğimiz var.
Niye?
Ayrıyeten kuşbaşılı pidelerimiz de var.
He?
Yemeyeceğim.
Kuşbaşı pideleri Aytu için.
Alper, şuna bir tane yumurta yap o zaman. Tava orada ocakta duruyor.
Aytu çok seviyor kuşbaşılı pideleri.
Şuna bir tane yumurta yap getir hadi. Yemiyorsan kalk onu yap bari.
Şöyle.
Nilay. Bundan yiyecek misin? Ya. Ver vereyim hadi ye. Vereyim ye. Al.
Hadi bize afiyet olsun. Annem de burada şimdi. Annem de geldi. Hep birlikte kahvaltımızı yapalım. Akşamki düğünün muhasebesini yapıyoruz şu anda bir yandan da.
Yiyecek mi kızım?
<laughs> Onu konuşuyoruz.
Çok güzel düğünümüz oldu. Allah herkesin evladını nasip etsin.
Amin. İnşallah.
Güzel güzel düğünümüz oldu çok şükür.
Çok şükür. Kahvaltımızı hazırladık canlar sofraya. Ali çarşıya gitti. Ee, kır pidesi aldı geldi. Şöyle.
Şunları ben istedim.
Çıkaracağım. Ha? Simit almış, poğaça almış, biberli ekmek almış.
Şunları ben al. Şunları ben istedim daha Onları anne sakın
Zaten Nilay e, şey diyor, baba baba sim, e, Aylin dedi ki baba simit almış diyor.
ne vereyim? Para ver.
Oley simit diyor. <laughs> Simiti çok seviyor.
Evet, seviyor musun sen simidi?
Şöyle çocuklar için de içecek aldı. Seviyor.
Anne bak almaya geldi.
Bunları şimdi ben bir düzeyim.
Simit almaya geldi.
Kır pidelerini en son şey yapayım.
Simit almaya geldi.
Aylin.
Oley!
Oley oley.
Oley!
Dur kızım vereceğim sana.
Anne balkon dedi şey kaldı.
Aylin dur. Ha kızım.
Anne benim sözlerimi hiç kimseye vermem.
Oy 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 oy. Bu da oynaya oynaya yorulmuş.
Anne.
Kendine gelemiyor.
Ha, gelemiyor musun?
Nilay, düğün güzel miydi?
Güzel.
Güzel. Çok güzeldi.
Düğün çok güzeldi maşallah. Çok güzel oldu düğünümüz.
Bayağı da... Anne hala pocuk pocuk.
Allah'a şükür olsun.
Anne.
E,
Çok güzel, eğlenceli.
Anne hala
Tamam dedim.
Nereye gitti ya şey? Hah, buradaymış. Kahve yapacağım canlarım. Siz de içer misiniz? Şunu da alayım. Düşmanlarla yarışırız. Para çok, para çok. Nay, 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 nay. Dün e, düğünde bu şarkı çalmıştı. Resmen <laughs> oynaya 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 kurt murt kalmadı vallahi. Şimdi de şarkı çok hoşuma gittiği için şunu kaldırayım da Alper birazdan yumurta kavuracaktı kendine. Bekle dedim, ben bir kahve yapayım ondan sonra dedim şey yap. Ee, sabahtan beri açıyorum şarkıyı, dinliyorum. Para bizde, şöhret bizde. Sende ne var? Haydi söyle. Ay dün ne kadar hoşuma gitti ki. Daha önce duyduğum bir şarkı da hiç dinlemezdim. Canlarım, biz kahvaltımızı yaptık. Öğlen saat şu an iki buçuk falan. Ee, zaten geç kalktık. Kahvaltıyı da geç yaptık. Gece dörtte yatarsam. Gene de geç kalkmadık aslında ha. Saat dokuz falan da uyandım. dörtte yattım, dokuzda uyandım. beş saat böyle bir deliksiz uyumuşum. Sonra e, baktım yani uykum yok gibi. Biraz telefona baktım. Herkes yatıyordu evde daha. Biraz telefona baktım. Sonra geri böyle uykum gelir gibi. Çünkü sabah uyandığımda akşam hiçbir yerimde ağrı yoktu. Ee, sabah uyandığımda bütün gece <laughs> üç dört saat boyunca düğün boyunca oynamanın ağrılarını hissederek uyandım. Ameliyattan uyanırsınız da ağrıyı hissederek uyanırsınız ya. Aynı onun gibi. Bütün ee, şeyi ağrıları hissederek uyandım bildiğiniz. Aman ya Rabbim. Ay ayaklarım ağrıyor. Hoplamaktan, zıplamaktan. Ha kuzum, bardak mı istiyorsun? Dur bekle, çek elini. Kenara geç. Al. Al. Elin sıkışmasın aşkım. Hadi geç içeriye. Şu çekme, en alt çekmecede de bir şey oldu ama.
Oynaya oynaya hoplaya hoplaya var ya, inanır mısınız? Ee, şey olmuşuz bildiğiniz. Sabah uyandım, ayaklarım nasıl ağrıyor, nasıl ağrıyor. Zaten gece e, şeye giderken salondan çıkıyoruz, arabaya bineceğiz. Arabaya doğru e, düğün salonu ikinci katta. Yani aşağıya ineceğiz. Salondan çıkacağız artık. Gelini işte gelini çıkarıyoruz, götürüyoruz yani. O zaman merdivenlerden iniyorum. Ayağıma bir şey girdi. Bu baş parmağım tarafına, ayak baş parmağım tarafına bir kramp girdi. O kadar hopla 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 ayak dayanmadı yani anlayacağınız. Ben neyse yavaş yavaş baktım çok bayağı bir acıyor. Ben yavaş yavaş indim. Ee, arabaya kadar gittim. Oturdum arabaya. Daha işte herkes arabalarına biniyor falan. Konvoy halinde gideceğiz ya. Geleceğiz eve, döneceğiz. Oturduktan sonra ayağımın ağrısı geçti. Sonra tekrar yürümeye başlayınca bir daha ağrıdı. Şu an bir şey yok ama e, ayaklarımda acayip bir ağrı var. O kramp gitti, geçti. Kramp ağrısı geçti. Normal bir ağrı. Sabah uyandığımda zaten öyle böyle değildi. E, hoplaya zıplaya hoplaya zıplaya. İşte e, Müzeyyen teyzemin gelini. Müzeyyen el, el ele tutuşuyoruz. Hopla babam hopla hopla babam hopla. Resmen tepindik ya resmen. Burcu'yla el ele tutuşuyoruz. Elif'le el ele tutuşuyoruz. Rümeysa ile gelinle el ele tutuşuyoruz. Birbirimizin el ele tutuşup hopla babam hopla, hopla babam hopla. Bir de şey yapıyoruz. <laughs> Yemin ediyorum çocuklar gibi eğlendik. Gerçekten de. Birbirimizi böyle döndürüyoruz. <laughs> Artık düğünün son zamanları e, resmen çocukluğumuza döndük. Gerçekten de çocukluğumuza döndük. Şimdi tutuyoruz ya el ele. El ele tutuyoruz. Neyi çalıyordu? Ee, Mahsun Kırmızıgül'ün şarkısı çal son saatlerde. Mahsun Kırmızıgül'ün şarkısı çaldı bu şey. Neydi o şarkının adı? Ee, bak demin sabah söylüyordum, aklımdaydı. İşte bu para bizde, şöhret bizde, sende ne var söyle söyle diye şarkı var ya Özcan Deniz'in. Onu başka birisi yorumlamış. O yorumdan çalındı. O daha güzel şey olmuş, söylemiş. Ee, o çaldı. Ondan sonra e, evli mutlu çocuklu. Şimdi yazgımla kanlı bıçaklı, kalbim hep alacaklı, hayalim üç kelime, o da şöyle deyince hepimiz parmakları evli mutlu çocuklu <laughs> diyoruz. Tamam. Ay arada da şimdi benim arkadaşlarım var, iki, iki tane, ikisi de eşinden ayrılmış. Onlar diyor ki yok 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 diyor. Ben de diyorum ki evli mutlu çocuklu. Allah'ım yarabbim. Gül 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 güle hem güle o yani gerçekten güle oynayan çok güzeldi. Ee, keşke yakınlarda yine böyle bir düğün olsa, bütün kurtlarımızı yine döksek, çok güzeldi. Ama yakın tarihte bizim tarafta yani kuzenlerde kalmadı. Kuzenlerin hep yo bir tane daha var.
Değil mi? He, evet, bir tane daha var. Ama o daha yaşı daha küçük onun. Ee, tam evlilik çağında değil herhalde daha o. Ee, benim baba tarafımda or- orada var mı? Orada da bitti. İşte önümüzde halamın kızının e, kızı evlenecek. Bir yirmi gün sonra falan. E, yine dayımlarla yan yana oturuyorlar. Hem mahallede komşuyuz hem halamın kızı yani. Onun düğününde de artık dökeriz kurtları. <laughs> Ay çok güzeldi ama gerçekten de yani. Oynamaktan valla ben diyordum ki video çekerim, uzun uzun çekerim diyordum. Ee, onu da ikiye bölerim diyordum. Nerede bir videoyu zor doldurdum. Çünkü oynamaktan elime telefon almadım ki. Bir iki çektim ama o kadar. on iki on üç dakika falan çekmişim yani. Eve gelince sizinle işte sohbet ettim. O şekilde bitirdim videoyu da. Hı. Para bizde, şöyle söyle. Lay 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 lay. Ah, niye böyle oldu bu? Lay lay lay. Evde e, şekerleme var mı? Var, şeker var da ya Allah, şimdi bir şey koymayacağım. E, çikolata, şeker hiçbir şey koymayacağım. Yoksa Nilay e, çok aşırı yiyor. E, yeme de diyemiyorsun çocuğa. Bir yeme diyorsun, iki yeme diyorsun. Bu sefer ağlıyor. Hiçbir şey koymuyorum kahvenin yanına, sade içelim.
Ben nereye oturacağım? Bana oturacak yer kalmadı. Aa, bak orada babam var.
Sen şu tarafa otur şimdilik.
Yok şuraya otursam da.
Şu kolun niye kaşınıyor ya?
Aa, indirildi.
Nilay. Ay sesim de değişti kızlar benim ha. Yorgunluktan mı? Terliyoruz, terliyoruz, klimanın altına giriyoruz. Ondan mı ben de bilmiyorum valla. Ne oldu? Ha, robot mu geçti?
Gönder, tekrar gönder.
Hadi.
O halıyı her zaman diyorum, o halıyı kaldırın diyorum.
Aa Dino. Dika A Dino diyeceğim.
Bak, o halıya takılıyor.
Ne oldu?
Bak altı dünya kadar pislik dolu.
Sildiğimde Dika A Dino diyeceğiz.
Halının altı.
O halının altı oluyor. Arada sırada halıyı kaldırıyorum canım.
Her zaman kaldır ki o halıyı.
Makineye atılacak oldu o. Makine atacağım onu.
O halıyı her zaman kaldır ki o komple bak tertemiz silsin süpürsün. Tekrar gönder.
Kaldırdın mı halıyı?
He.
Nerede telefonum? Benim diğer telefon nereye gitti?
Ben çok uzadım.
Ne bileyim ben nereye, nereye koydun oraya koy.
Şimdi elimdeydi.
Aa, ben öldüm.
Altına bak o zaman.
Başla. Ben yüzüyorum.
E, mutfağa mı götürdüm? Ne yaptım? Bir baksana.
Aa, gene oldu.
Yok burada. Nilay sen mi aldın telefonumu?
Ya o.
Ne yaptın? Hani benim telefonum?
Çok uzadım.
O burada diyor. O değil, öbürü.
En baştan.
<laughs>
Çok uzadım, kazandım. Ben ikinci.
Aytu.
Telefonum nerede?
Annenin telefonu orada mı?
Getirsene.
Ben çok Hayır, bundan başka şarkı açamıyor muyduk?
Sen mi aldın?
Ne? Yok.
Telefonumu alıyoruz ya biz de. E hadi gönder hadi sen oradan.
Gönderiyorum.
Kahve içecek mi? Kahve.
Ver.
Sen benim kahve arkadaşım olacaksın mı? Olacağım. Ay yerim seni ben ya.
Aa gidiyor ya.
Yavaş kahvemi de dökme de. Babanın kahvesini.
Ya niye öyle? Çok güzel.
Gelme ya, hayır. Ay.
Oğlum.
Gitti. Kahve gitti.
Alper kalksana.
Kızım.
Kalksana oğlum, tutsana çocuğu.
Nilay zaten artık var ya maşallah. Artık Nilay'ı tutabilirsen ödül vereceğiz.
Nilay.
Tokan çıkmış Nilay.
Yani son numarasın diye bu kadar şey yapma.
Bu kadar şımarma.
Ben başka şarkı aldım Yakup. Nasıl? Bilmiyorum. Şey.
Bu kadar şımarma Nilay.
Şimdi ben de oynayayım, ben de yapayım.
Yoksa var ya.
Bak şarkıyı dinle, bak bak.
Hı.
Benimki başka dinleyemem.
Ona göre bak. Saçlar şey olmuş ya, bağlanmaya yaklaşmış.
Duydum.
Yok ya daha nerede?
Ha bak.
Allah aşkına bağlanacak saçım var.
Bak işte aha. Bir bağla bak nasıl oluyor. Bir de iki tane anten koy.
Öyle bağla. Öyle bağlarsan olur ama diğer yerler hep kısa daha.
Öğretmen şarkı nasıl aldın sen şarkı neden?
Çok yavaş uzuyor Nilay'ın saçları.
Neye bastın sen?
Sıfıra vuralım.
Abi sen şarkı nasıl yaptın?
Bundan sonra kek yapalım.
Ben yapamıyorum.
Aylin, Nilay bir buçuk yaşında. Aylin bir buçuk yaşındayken var ya, Aylin'in e, o saçları omuzlarındaydı ve sarı sarı, sapsarıydı.
Abla ben nasıl şarkı değiştireceğim? Ben şarkı yapamıyorum.
Yukarıdan şöyle şey bağlardım. Yarım bağlardım. İyi hatırlıyorum, fotoğrafları bile var. Bir buçuk yaşındaydı.
Alper hadi git yemek ye.
Abla ben şarkıyı değiştiremiyorum.
Boncuğum. Boncuğum. Boncuğum.
Atlıyor. <laughs> Atladığı yere bak.
Atla. Hadi atla. Aa.
Atlıyorum.
Git abine atla da kurtarsın seni abin. Abisi kurtar.
Ben çok uzadım.
Bir tane ben vurayım. Bir tane ben vurayım.
Allah sana. Abla şarkımı ya bana ne yapacağım şey yok.
Oy, oy. Ne olmuş?
Nereden değiştirdin? Ya şu an değiştiremem. Değiştiremem ben. Ne? Buldum. Ben bir sürü aldım. Ben bir tane aldım para bitmesin diye.
Ay.
Ben paranın hepsini harcayacağım. Bitti. Aa benimki bitti. Bitti olamazsın, son bir tane kaldı.
Vay be.
Bak.
Ne oldu, korktun mu?
Taktım.
Korktun mu?
Taktım.
Nilay.
Şimdi çıkabilirim buradan da.
Bak abim sana ne yapıyor abi? Taş atıyor sana abin, taş.
Taş yok mu taş?
Haber.
Ay akşama bir film ayarlayın da film izleyelim. Hı? Koş Alper.
Hay, Hay Continental dizisini izleyin.
Alper akşama bir film ayarla.
Smile.
Hangisini istiyorsun?
Korku filmi olur mu?
He.
Ben korku filmi istemiyorum.
Çok güzel.
Yok ya, iğrenç.
Hay şey işte yüksek I Q izleyin.
Ucrat.
Türkçe dublajlı açın. Dizi. Polisiye dizi. Suçluları buluyorsunuz.
Biz mi buluyoruz?
Evet.
Nasıl biz buluyoruz?
Tamam.
Ya nasıl oldu bu ya? Ay yeter, atladım.
Ve Nilay, abla sana oje sürsün mü? Ha? Ne renk istiyorsun? Ne renk istiyordun sen?
O, hoca yok, hoca yok, sürme yok.
Kırmızı diyor. Kırmızı mı?
Yasak.
Gösteriyorum, ojeleri şey yapıyor. Hepsini tek tek el.
Ay ay küstü ha küstü.
Ay ya kuzum. Babası niye küstürüyorsun benim kızımı?
Nilay süreriz biz, süreriz.
Hoca yok, süremezsin, yasak.
Yok süreriz.
<laughs> Önünde küsüyor bir de.
<laughs> Kimse de kızıyor baba.
Çık şuradan, at kendini.
Ay gidiyor.
<laughs> Robot geliyor, kaç.
İşte gitti. Babası oje sürmek yok deyince.
Ya ben pembe dinozor aldım.
Oy kuzum benim.
Nasıl?
Ojeleri tek tek alıyor eline.
Evet bak. Bak.
Hangisini sürsün kızım diyor.
Şuraya basıyorum.
Kırmızı diyor.
Şunlardan seçebiliyorum.
Mor mu?
<laughs> Bak bak tipe bak ya. Tipe bak ya.
Ben pembe dinozor aldım.
Yeri var seni. Getir onu getir. Getir onu yiyeyim biraz.
Ben bunu alacağım.
Kahvenin yanına çikolata diye yiyeyim ben onu. Kara çikolata mı benim?
Alper.
Ne?
Kara çikolata mı benim? Kara çikolatam.
Götürür müsün şunu da mutfağa?
Bitter çikolatası o.
Aldım. Abla ben bunu bak.
Bitter, bitter, bitter. Karabiberim.
Pembe, kırmızı.
Oh.
Çok beğendim.
Karabiberim. Vur kadehlere hadi içelim.
Çok beğendim. Kız o.
Yemeğini ye.
İçelim her gece.
Bir şey olmaz. Şey, şey de var ya.
Biz düğüne gittik mi kızım?
Ne?
Bak bak teyzelere anlat teyzelere. Biz düğüne gittik mi? Düğüne gitti.
Sesini susun ya.
Gelini, gelini, gelini beğendin mi gelini? Ha? Ay! Git git konuşmuyorum, küstüm seninle. Heh.
Küs benimle Nilay. Nilay.
Küstüm seninle Nilay.
Nilay. Bak küs benimle gel.
Vallahi o küstü gidiyor.
Bak bak tipe bak, tipe tipe bak bak. Küçücük bücürük boy. Ne yapacaksın Alper onu getirdin?
Tamam oğlum tava.
Ne, ne kadar şey koymam lazım?
Öbür tavalardan al.
Ne yapacaksın?
Normal yumurta.
Oğlum şu kadar koydum yeter işte.
Onlar zamanki ya sen daha.
İlk defa mı yapıyorum?
Ay nefis yemekler tarifine bak.
Ya ben bir türlü şey uydura.